Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz felsefenin en güçlü efsane isimlerinden KONFİÇYÜS. Hadi gelin ona biraz daha yakından bakalım. KONFİÇYÜS, milattan önce yirmi yedi Ağustos beş yüz elli bir tarihinde Shu Lang He'nin oğlu olarak doğdu. Küçük yaşta babasını kaybetti. Yoksulluk işin içinde büyüdü. Fakir fakat saygın bir aristokrat aileden gelmekteydi. Babası henüz üç yaşındayken kaybeden KONFİÇYÜS yazı yazmayı annesinden öğrendi. on üç yaşına geldiğinde dedesinin yanına gönderildi ve altı yıl süreyle dedesinden özel eğitim aldı. Altı yetenek diye adlandırılan tarih ve gelenek, araba sürme, yazı yazma ve hesap yapmayı öğrendi. Varlıklı ailelerin çocuklarına ders vererek kazanç elde etmekteydi. Hem ders veriyor, para kazanıyor hem de okuma ve öğrenme merakıyla durmadan çalışıyordu. Okuyup öğrendiklerini yaşarken edindiği tecrübeyle birleştiriyor, hem yaşamsal hem de düşünsel olarak olgunluğa varıyordu. altı yıl sonunda dedesi öldü ve milattan önce beş yüz yirmi dokuz yılında annesi de vefat etti. Yani daha genç bir delikanlıyken tüm ailesini de kaybetmişti. Bir yetimdi kendisi. KONFİÇYÜS yaşadığı beyliğin kuralları gereği üç yıl annesinin yasını tuttu. O yıllarda yaşadığı beylikte ambar bekçiliği ve arazi yöneticiliği işleriyle uğraştı. on dokuz yaşına geldiğinde ise Song Beyliği seyahati sırasında tanıştığı Ji Yung-si ile evlendi. Bir yıl sonra bir oğlu dünyaya geldi. Bilinenlere göre iki kız çocuğu daha vardı. Hayata karşı edinmiş olduğu dürüstlüğü ve sahip olduğu bilgisiyle yaşadığı bölgenin yanında çevre şehirlerde de fark edildi. Birçok yerde ismi anılmaya başlandı. Yaşadığı bölgede siyasal karşı, karışıklıklar çıkması sonucu kısa bir süre Lu şehrinden ayrıldı ve milattan önce beş yüz bir yılında geri döndü. KONFİÇYÜS'ün bu dönüşü de Lu şehrinde Adalet Bakanı olarak geri dönmesine sebep oldu. O artık toplum içinde yüksek mertebede sayılan soylulardandı. Ama işler o kadar da iyi gitmedi. KONFİÇYÜS Adalet Bakanı olması onun düşünce ve sahip olduğu bilginin verdiği olgunlukla diğer beylikleri de rahatsız etti ve onun başlı başına bir tehdit olarak görmeye başladılar ve rahatsız oldular. Bu rahatsızlıklarından dolayı Lu şehri ile aralarında sıcak bağlar kurmaya çalışan komşuları derebeyliklere gelen hediyelerle KONFİÇYÜS'ü sürekli rahatsız ettiler. Daha doğrusu KONFİÇYÜS bundan çok rahatsız oldu. Bu ortamdan bir türlü kurtulamayan KONFİÇYÜS öğrencileriyle birlikte uzun bir yolculuğa çıktı.
KONFİÇYÜS milattan önce beş yüz yirmi iki yılında bir okul açtı. Toplumsal düzenin yeniden sağlanması için siyasal ve sosyal anlamda reform gerçekleştirdi. Çocukluk çağlarından itibaren önceki dönem hanedanlıklarla ilgili tarihi yönetim, şekil ve sosyal ve kültürel yaşam gibi konularda araştırma yaptı ve ideallerinde yer alan dönemin Batı Zhou Hanedanlığı olarak belirtti. Lu Derebeyliğinden yaklaşık olarak on üç yıl ayrı kaldı. Giderken amacının bir daha geri dönmemek olması onun bir daha Lu şehrine dönmemesini engellemedi. İş için başvurduğu derebeyliklerde iş bulamayan ve onu zor durumda sokan bir süre kötü şartlarda yaşamasına sebep oldu. Bu şartlara daha fazla dayanamayan KONFİÇYÜS on üç yıl aradan sonra Lu Derebeyliğine tekrar geri döndü. Lu Derebeyliğine geri döndükten sonra kendisine, öğrencilerine ve çalışanlarına adayan KONFİÇYÜS, milattan önce dört yüz yetmiş dokuz yılında hayatını kaybetti. KONFİÇYÜS hayatı boyunca kendisini ilim ve irfana adadı. Ona göre de yaşadı. Onun yarattığı akımın adı Konfüçyüsçülük olarak kaldı ve kendisinden sonra gelenlere de ışık oldu. KONFİÇYÜS edindiği bilgi ve düşünceler sayesinde Çin'de görev yaptığı sürede köklü değişikliklere neden oldu. KONFİÇYÜS eğitimde sınıf eşitliği sözüyle eğitimde eşitlik getirdi. Cinsiyet ve sınıf farkı gözetmeksizin herkesin eğitim almasının önünü açtı. Çin'de yaşadığı dönemde köklü değişiklikler yapmış ve ölümünün ardından günümüze kadar yaptığı köklü değişikliklerle iz bıraktı. KONFİÇYÜS'ün iki bin sene etkisinde kalan Çin çok uzun bir süre okullarda KONFİÇYÜS'ün kitaplarını okuttu. KONFİÇYÜS'ün yarattığı felsefenin ideal insan sevgisine gitmesi nedeniyle örnek alınan bir akım oldu ve Kore, Japonya ve Vietnam'da asırlarca KONFİÇYÜS'ün etkisi gözüküyordu. KONFİÇYÜS öğrencileriyle paylaştığı ve Adalet Bakanlığı'nda görev yaptığı dönemde paylaştığı sözleri halk arasında yayılmasına sebep oldu ve asırlar boyunca onun sözleri, onun mantığı, onun düşünceleri gelecek kuşaklara ışık oldu. Bugün burada bitiriyoruz. Hepinize teşekkürler. Görüşürüz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz felsefenin en güçlü efsane isimlerinden KONFİÇYÜS. Hadi gelin ona biraz daha yakından bakalım. KONFİÇYÜS milattan önce yirmi yedi Ağustos beş yüz elli bir tarihinde Şu